Hepinize sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum. Bu ne kadar mümkün veya kimler için mümkün? Soru bu. Bir ateş çemberi içindeyiz. Hem bireysel hem ülke hem de bölge olarak. 2024 bölgemizde bir kırılma yılı olarak tarihe geçecek. Ard arda birçok katliama tanık olduk. Gazze medeni dünyanın gözü önünde neredeyse yok edildi. İran Cumhurbaşkanı Raisi bir suikaste kurban gitti. Lübnan'da Hizbullah'ın lideri Nasrallah katledildi. Suriye'de Esad devrildi. Yerine eski El-Kaide elemanı El Golani geldi ya da Ahmet El-Şara. Bölgede şimdilik direniş cephesi kaybetmiş görünüyor. Rusya ve İran geri çekildi. İsrail ve Amerika kazandı. Durum bu. Türkiye'de Suriye topraklarında nüfus sahibi görünüyor. Şam'da koltuğa oturan Eşşara Türkiye himayesinde, ayrıca tüm Atlantikçi güçlerle de temasta. Suriye'nin kuzeydoğusunda hakim olan güç ABD desteğinde ki PKK. Demek ki Türkiye'nin güney sınırındaki yeni komşularımız El-Kaide ve PKK. Onların patronları da Amerika. Esad devrilene kadar yakın ilişki içinde olduğumuz Rusya ve İran'la artık o kadar da yakın değiliz. Amerika Birleşik Devletleri ve en yakın müttefiki İsrail'le bilfiil beraberiz. Evet, en büyük katil dediğimiz İsrail'le Suriye'de bir anlamda müttefikiz. Amerikan istihbaratının üst düzey isimleri bölgede Amerika'nın iki vekili Türkiye ve İsrail'dir diyorlar. Hudson Enstitüsü kıdemli uzmanlarından eski Beyaz Saray danışmanı Mike Doran, İsrail basınına bir mülakat verdi ve Suriye'de İsrail ve Türkiye kol kola iş yapacak dedi. Herhangi bir uzman değil Doran. Trump'la birlikte çalışacağı kesin gibi. Amerika, İsrail ve Türkiye'yi PKK ve HTŞ'yi kontrol etmekle görevlendirdim diyor. Hem Kürdistan'ın hem Sünnistan'ın ipleri Amerika'nın elinde. Amerika'nın nihai hedefi Irak Kürdistan'ı modelini Suriye'de uygulamak. Bunu SDG ile yapacak. SDG'nin açılımı ne? Suriye Demokratik Güçleri. Tercümesi PKK'nın Suriye kolu. Kafa karıştıracak birçok adı var buna. YPG, PYD, DSG, SDG falan. O nedenle ben sadece PKK adı altında kullanmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Birileri kafamız karışsın diye farklı isimler ortaya atıyorsa tam tersini yapmak daha akıllıca. Suriye PKK'sı Amerika ve İsrail desteğiyle büyüdü, ordu kurdu. Yani şu anda bilfiil özerk bir eyalet formatında. Ve bu oluşum Türkiye sınırında. Başsız, başı kalmamış bir ülkede at oynatmakta. Münbiç'teki hareketlilik ortada, gelen haberler etnik ve mezhepsel çatışmaların bayağı büyüyeceğini gösteriyor. Şam ayakta, Tartus yanıyor. Silahlı Alevi gruplar katliamdan korunmak için dağlara çıkıyor.
Kurulan oyun bol tuzaklı. Türkiye'ye kurulan bu tuzak Trump çevresindeki isimlerin ağzından da yankılanıyor. Mesela Trump'ın Ulusal İstihbarat Direktörü bir hanım var biliyorsunuz, eski asker Tulsi Gabbard. Açıkça tehditler savuruyor. Türkiye'nin İslamcı diktatörü El-Kaide ile işbirliği yapıyor diyor. Suriye'de El-Kaide'yi kullanarak bir halifelik kurmak istiyor diyor. El-Kaide ordumuzun katilidir. Bu işbirliklerini yapanları affetmeyeceğiz diyor. Tabii o da gayet iyi biliyor ki El-Kaide'de, IŞİD'de, ETŞ'de, Nusra'da bunların hepsi Amerikan yapımı. Bunu Trump zaten kaç kere söyledi. Bunları hem terör örgütü ilan edip hem CIA tarafından eğiten de Amerika. Hem Erdoğan'ı övüp hem adamlarına tehdit ettirmek de Trump'ın yoğurt yiyişi. Malum 2019 yılında Barış Harekatı başladığında Erdoğan'a aptal olma diyen Trump bugün Erdoğan'a övgüler düzüyor. Amerika her zaman gibi iyi polis kötü polis oynuyor. Türkiye oyunun sonunu görmek zorunda. Sonunda Libya'da da olduğu gibi kullanılıp bir kenara atılma tehlikesi var. Amerikan planının ilk aşaması Türkiye destekli HTŞ ile ülkenin batısında bir Sünnistan kurmaktı. İkinci aşamada Suriye Kürdistan'ın kurulması var. 15 Temmuz'un geleceğini 3 ay önce söyleyen bir adam vardı, hatırlarsınız, Michael Rubin. Bu adam bugünlerde Suriye PKK'sının olduğu bölge için no fly zone, uçuşa yasak bölge filan istiyor. Irak'ta yapılanın aynısıdır bu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Kürtler de bizim himayemizde dedi geçen gün. Dikkat çekiciydi. DEM Parti ile İmralı'yı buluşturma fikri de Fırat'ın doğusundaki planla ilgili gibi. Acaba Irak modelini Suriye'de uygulayacak olan biz miyiz? Yeni anayasa federal bir Türkiye için mi kurgulanıyor? Bunları 1 Eylül 2016'da Cerablus Harekatı başladığında Habertürk'teki mülakatımızda söylemiştik.
Çıkıp çok iyi aslansın Türkiye, gir oradan yürü, kim tutar seni, Halep'e kadar gitmelisin gibi bir söylem var. Yani Batı'nın aklında bu mu var? İkinci Suriye Kürt devletine Türkiye mi ebesi olacak?
Tamam. Şu mu?
Durum buraya gidiyor demiştik. Bakın İsrail'in Dışişleri Bakanı Gideon Zahar, Kürtler 4 ülkeye bölünmüştür, toplanmaları lazım diyor. Kürtler İran ve Türkiye'nin baskı ve saldırganlığının kurbanıdır diyor. Irak'ta özerkliğe sahiptirler, Suriye'de fiilen özerktirler, geriye iki ülke kaldı diyor. Kürtlerle bağlarımızı güçlendirmek çıkarlarımız gereğidir diyor. Dikkat etmemiz lazım. Bakın Ruslar da uyarıyor. Suriye'de büyük bir savaş yaklaşıyor diyorlar. Kitlesel katliamların, dini ve etnik azınlıklara karşı şiddet olaylarının yaşanacağını ve Türkiye'nin istikrar ve güvenliğinin bunlardan çok etkileneceğini söylüyorlar. Biz Türkiye'nin düşmanı değiliz ama Türkiye bir kez daha Batı'dan büyük düşmanlık görecek. Buna karşı uyarıyoruz diyorlar.
2025'in başında Türkiye ekonomik, sosyal, kültürel ve demografik olarak büyük zorluklarla yüz yüze ve Türk milleti yorgun ve bezgin. Aydınlar hepsi birbirine benzeyen partiler arasına dağılmış. A'dan B partisine, oradan C partisine geçişler yapan, seçim zamanı birbirine kükreyip diğer zamanlarda aynı parasal denklemlerde buluşan vekillerle dolu ortalık. Fakirlik çöktü üzerimize. 10 yıllardır sürüleştirme operasyonunun maruzuyuz. Emir almaya alıştık. Beynimiz tembelleşti. Sandıklar önünde sıraya girmeyi demokrasi zannediyoruz. Yaşamımız alışveriş merkezleri, güvencesiz işler ve ağır zehir işlevi gören bir aptal kutusu arasına kilitlendi. Artık sandık kafalılıktan vazgeçip ufkun ötesine bakma zamanı. Artık bu bir tercih de değil, biliyor musunuz? Bu şart olarak önümüzde. Çünkü kuzeyimizde düşman var. Güneyde komşumuz Amerika ve İsrail. Ege'de Yunan savaş hazırlığında. Bütün adalar Amerikan birlikleriyle kaplı. Ege açık hava üssü haline geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Güney Kıbrıs Rum kesimi emperyalistlerin üsleriyle donandı. Demir kubbe bile verdiler Güney Kıbrıs'a. Ve doğuda parçalanmış bir Irak ve hedefe konmuş bir İran var. Borç seviyemiz dünya sıralamasında en başta. Ordumuz Ergenekon balyoz kumpaslarından geçti yaralı. Genç teğmenlerimiz var, disiplin cezalarıyla bezdiriliyor. 20 yıldır tekrarladığım ve hayata geçirmeye çalıştığım bir önerim var. Geniş tabanda yerel demokratik örgütlenmelerin gerçekleştirilmesi şart. Bunun Aydınlar Birliği olarak değil, halkın içinden filizlenerek hayata geçmesi gerekiyor. Bu yolla her şehirde partiler üstü kongreler, şuralar toplanabilir ve vatansever unsurlar tartışabilir, ülke sorunlarını bir arada tartışabilir. Dileklerimizin gerçekleşebileceği bir yıl diliyorum. Milletimizin insanca yaşayabileceği şartlara kavuşmasını diliyorum. Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. 2025'te daha sık buluşacağız.